Arkadaşlar. Ay, ben yine babamlardayım. Ablam oğluma yok, ablam oğluma olmadı, bir dakika neydi? Heh, ablam patates köfte yapıyor, kızartacak. Ben de Ezel çok merak etti ve canı çektiği için aslında yemişti bir kere ama hatırlamıyor. Soğan halkası yapacağım ona. Ona kadar yapacağım sadece. E, galeta veyahut da çitoz olmadığı için şöyle hemen çıtır soğan tarzında böyle en kolay usulünü yapacağım. Size de tavsiye ederim. Yani evinizde maden suyu yoksa, ondan sonra çitoz yoksa, galeta yoksa yapın böyle geçin. Yani en basit hali bu. Ben az yapacağım için üç kaşık mı dört kaşık mı un koydum. Birebir tarif vererek yapmayacağım, işte yapıyorum. Çünkü dediğim gibi evde olanlarla. Ne yapıyorsun ki?
Kaldırdı.
Tam kırdı diyor bir de.
Ha?
Yamaç uyuyor da.
Ya şey fırından taşıyorum.
Bir kaşık nişasta. Bir kaşık nişasta koydum. Ay her yere de döktüm maşallah. Dökmezsek olmaz zaten. Babam değil mi? Ondan sonra en son yerlerine yerleştiririm. Şu, şu muydu karışık? Şöyle ablamın karışık aldığı bir baharat var. Çok güzel. Bunun içinde bütün baharatlar var. Azıcık hemen. Acı değil değil mi bu?
Hayır.
Şöyle hemen biraz. Ya bunu şey için istiyorum ben. Ezel soğan yesin. Kış geliyor. Aslında böyle çiğden de yemesini çok isterdim. Çiğden soğan yesin, sarımsak yesin. Çok faydalı. Yani ben öyle koktu ettiği şey yapmam. Kış geliyor antibiyotik niyetine yemesini çok isterdim gerçekten. Şimdi buna su getirip krep cıvıklığı var ya, krep cıvıklığında yapacağım. Sonra buna batırıp batırıp kızartacağım. Al sana soğan halkası. En azından çiğ yememiş olacak, kokmamış olacak ki Ezel rahat yesin. Bu. Normalde bunu çitoza batır, galeteye batır, ekmek kırıntısına batır. Canınız ne yetiyorsa ona batırın yani. Buna yumurtanın akına, galeteye ya da şeye, uzun versiyonu da var. Ama konuştum ha. Neyse. Bu sade maden suyunla çok güzel oluyor. Normalde.
Onu bilen diyorsan sanki daha sağlıklı olur.
Yok be, az ya. Gerek yok.
E, tüpe mi karar verdin?
Hı.
Şeyde diyordun ya, tost makinesinde.
Ama bir saat uğraşıyorum.
Sen bilirsin. Bugün ekmek arası köfte, ekmek, patates, soğan falan filan var. Böyle canımız çekti. Daha doğrusu Ezel'in canı çekince bizim de canımız çekti. Bir de arkadaşlar ben Eylül ayı çıktı. İki gün diyete tatil yap verdim. Biliyorsunuz, bilmiyorum daha önce söyledim ama her ay çıktığında iki gün diyeti bozuyorum. İki gün sadece. Ondan sonra tekrar e, diyete devam ediyorum bir ay boyunca. Ama nedense bu ay bir kilo bile veremedim. Boşu boşuna geçti koca bir ay. E, şimdi iki gün di- ta, e, diyeti bozup aklımda başka şeyler var. Diyet yaparken bakalım fark edecek mi? Sabit kaldım çünkü veremedim. Hiçbir şey yemediğim halde. Bu da beni üzdü açıkçası. Bakın kıvamı böyle. Şimdi bunları halka halka keseceğim. Arkadaşlar burada halka halka çıkartıyorum. Güzelce harca buluyorum ve kızartacağım. Hepsini bir atabilirsiniz. Daha derin bir kapta hepsini bir yapıp böyle ellerinizle karıştırabilirsiniz. Benim gibi tane tane yapabilirsiniz. Benim yaptığım en kolay hali, az malzemeyle, atıyorum çocuğunuzun canı sıkıldı, canı çekti, herhangi bir şey. Ama evinizde yok çitozuydu, yok bilmem nesiydi olmadığını düşünün. Bu en kolay ve en az, maz-, az malzemeyle yapabileceğiniz bir şey ve çok lezzetli oluyor. Çocuklarınıza soğan da yedirmiş oluyorsunuz. Yani alt tarafı un, nişasta, su, tuz, bu kadar basit. Ee, güzelce yapıyorum sırasıyla hepsini kızarmış tavada kızartıyorum. <coughs> Siz, ben altına peçete koymayı unuttum. Siz peçete koyun mutlaka ki fazla yağını alsın. Bir yandan size ses kaydı yapıyorum. Bir yandan da şu an oğluşuma simit poğaça yapıyorum. Ee, onu da çekmeyi düşünüyordum ama vazgeçtim <laughs> çünkü şunu ses kaydı yapıp sizlere atmak istiyorum. Bir yandan Yamaç durmuyor. O yüzden bunu çekmekle uğraşmayacağım ve böyle çok sık sık tarif yapıyormuşum gibi hissediyorum ve hoşuma gitmiyor. Sizleri de sıkmaktan korkuyorum açıkçası. O yüzden bu simit poğaçalarımı çekmeyeceğim. Ama çok çok güzel oluyor. Harika yumuşacık oluyor. Böyle tam okula koymalık. Çıtır çıtır bildiğiniz pastaneden alınan sütlü simitle birebir oluyor. Çok lezzetli oluyor. Özellikle çocuklarınıza her gün ne koysam ne koysam derdim. Olmuyor, en azından aralarda bunları koyuyorum. Güzel oluyor. Evet, bir yandan da soğanlarım oluyor.
İnşallah sizi sıkmıyorumdur. Sonunda da göstereceğim nasıl kızardığını. Lütfen izleyenler, lütfen rica ediyorum bu arada. Lütfen izleyip yorum yapın. Lütfen beğenmeyi <laughs> unutmayın. Bir tane short videom on iki on üç milyon, on iki, ay keşke Allah söylet milyon <laughs> demişim. on iki on üç bin izlenmiş ama beğenim seksen falan böyle. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olursanız çok sevinirim. İzleyip yorum yaparsanız daha çok sevinirim. Ee, size iyi seyirler, sıkmayın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizlere afiyet olsun.